Usta Shifu. İyi zaman mı, kötü zaman mı?
Zaman bir yanılsama. Elimizdeki sadece şimdi.
Peki şimdi iyi zaman mı?
Yolculuğunun sonraki adımına geçmelisin. Savaşçıdan öğretmenliğe.
Ben o işi beceremem. Oh, hayır! Bu ejderha öğretmen ne kadar yakışıklı.
Po,
Oh, merhaba baba, ne haber?
cidden berbatsın.
DreamWorks Animasyon sunar.
Sen de kimsin?
Ben oğlumu arıyorum.
Baba?
Gel de babana bir sarıl.
Senin oğlun olduğu nereden belli bakalım?
Şuna baksana. Benimle gel. Dağların arasında gizli bir panda köyü var.
Wow.
Evine hoş geldin oğlum.
Tıpkı bana benziyorsun ama bebeksin. Sen de öyle ama yaşlısın.
Oh, ne sevimli. Ben iyiyim.
Mart ayında
Kay geri döndü.
Kim?
Acı ustası, intikam canavarı, dul bırakan.
Bilemedim.
Peki, eskiden Oogway ile çalışıyordum.
Oo,
Sessizlik!
Kai vadiye saldırdı. Her şeyi kaybettik. Şimdi de pandalar için geliyor. Onlara dövüşmeyi öğretmelisin.
Ben çoktan hazırım.
Kadere karşı koy.
Sizi kung fu ustası yapacağım. Kimse bunun kolay olacağını söylemedi.
Çörek yiyerek.
Tehlikeyle dans etmeye hazır ol bakalım.
Adalet düşmanları savaşa hazır olun. Oo, dalga mı geçiyorsunuz?
Sen ejderha savaşçı olmalısın.
Lak lak yapıp kafamı ütülemesen.
Yakında senin...
Lak lak lak.
Senin...
Lak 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 lak.
Senin...
Lak lak.
Kung Fu Panda 3.
Oraya girmemiz lazım.
Ama Usta Shifu dedi ki...
Cidden korkuyor musun? Usta tavuk bile oraya giriyor. Üstelik o bir tavuk.
Yakında.